beş aydır Bed Wars oynamıyorum. Ve bugün ilk defa Bed Wars oynayacağım. Bakalım nasıl olacak. Hızlı olmak lazım. Biraz oynamayı unuttum. Biraz oynamayı unuttum ve rakipten önce hızlı olmak istiyorum. Yani rakibe avantaj vermeyelim. Yanım, yan taraf var mı? Yan taraf var. Adam geliyor. Hemen şöyle, elimde soğuk olduğundan dolayı hiçbir şey yapamıyorum. Şöyle. Galiba yeniden doğacak. Bir saniye farkla doğdu. Oh man. Dostum. Tamam. Alabildiğince blok alıyorum. Daha yatağım kırılmamışken rakiplerin hepsine gitmek istiyorum. O zaman daha iyi oluyor, daha güzel oluyor. O yüzden tüm rakiplerime gideceğim. Ee, yan base'e geçeyim hemen. Oradan da belki Zümrüt'e giderim. Evet, Zümrüt'e diyorum. Oradan da Elmas'a gideceğim. Burası biraz fazla yüksekmiş, evet. on beş oldu. Demir set olalım hemen. Demir set olma taraftarı değildim. Ama bilmiyorum, demir set olasım geldi. seksen sekiz tane blok var. Bu yetmez. Elim soğuk olduğundan dolayı şu anda hiçbir şey iyi düzgün yapamıyorum. Bu arada turuncu morumu kırmış. Dur, üç kişi kalmışız zaten. Hemen şuradan gideyim de ortaya. Ortayı toplayayım. Şu anda yukarı doğru hızlı yol yaparken birazcık zorlanıyorum. Çünkü elim soğuk ve yatak gitti zaten. Artık daha dikkatli olmalıyım. Önüme arkama iyice bakmalıyım. Hızlı yolda fazla sıkıntı yok ama yukarı doğru hızlı yol yaparken birazcık sıkıntı yaratıyor bana. Ben de buradan kırmızının base'ine geçeyim bari. Çünkü ortaya direkt yol var. Ve bu biraz baş ağrıtıcı olabilir. Geliyor mu kırmızı? Şu anda tek şeyim kırmızının gelmesi olabilir. Tek kötü olay. Hemen elmas set olacağım. Onun yerine ince alabilirdim ama niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Bir görülmezlik alalım. Yay kesinlikle lazım. Ateş topu da lazım. Güzel, tamam. Bu arada beş aydır oynamadığımdan dolayı C P S durumum ne benim, yani C P S durumum ne gerçekten bilmiyorum. Şu anda bir bakmak istiyorum. Kötü. Gerçekten kötü şu anda. on üç alıyorum. Ben normalde on beşe çıkıyordum. on üç benim için kötü bir değer sayılır. Elma yok. Elma sıkıntı biraz. Elmamızın olmaması. Çünkü gerçekten kırmızı iyi oynuyorsa bizi halledebilir. Zaten ben beş aydır oynamadığımdan dolayı turuncu da çıktı, bir adamla V S atacağız. Şurada işaretleyelim. İki zümrüt mü? Ne diyor ya? Önce tüm yataklar kırılmalıymış. Kırarız. Kırmızıyı gördüm.
Arkadaşlar adam düşmüyor. Adam ortayı topladı zaten. Tekrardan geliyor. Gerçekten iyi oynuyormuş. Bu arkadaşı tebrik ediyorum. Böcek, seni tebrik ediyorum adamım. Gerçekten iyi oynuyormuşsun. Elmas setliyim ve beni alacaktı. Önüme blok koyarak alacaktı beni ya. Daha fazla oyalanmak istemiyorum. Zaten beş aydır oynamıyorum oyunu. on bir tane zümrüdü gerçekten çöpe atmak istemiyorum şu durumda. Herkesi kırmış. Baksana her tarafta kırmızı blok var. Allah'ım yarabbim. Neyse artık yayımız olduğunu biliyor adam. Klavye de basmıyor. Basmayacağı tuttu. Invis hemen iç. Bunları burada içmem biraz sıkıntı ama iç burada. Tamam. <gasps> Hayır ya. Her neyse videonun sonuna geldik. Arkadaşlar kesinlikle beş ay Bed Wars oynamamıştım. Benim için de gerçekten güzel bir video olduğunu söyleyemem ama yani beş ay Bed Wars oynamamıştım. Oynamış oldum hem. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok makbule geçeceğini bilmenizi isterim. Ben Ali. Görüşmek üzere.